Bu dersimizde bir klibi uzatmak ya da kısaltmak için üzerinde yapabileceğimiz işlemlere bakacağız. Bunun için zaman çizgisini Shift çift tırnak tuşlarını kullanarak tam ekran yapalım. Zaman çizgisindeki video klipleri sağ tarafa doğru taşıyalım. Aralarında bir miktar boşluk oluşmasını sağlayalım. Önceki dersimizde konumlandırma işlemlerine ayrıntılı olarak bakmıştık. Şimdi ise bir klibi kısaltma ya da uzatma işlemini yapmaya çalışalım. Bu işlemi yapmak gerçekten çok basittir. Fare işaretçisini kliplerin sonlarına ya da başlarına yaklaştıralım. İşaretçinin kırmızı bir ok simgesine dönüştüğünü göreceğiz. Bir klibin sonuna yaklaşalım ve basılı tutarak klibi uzatalım. Bir de tersini uygulayalım. Seçimi sonlandırıp tekrar sona yaklaşalım. Bu kez klibi kısaltalım. Basit bir şekilde klibi kesme işlemini yapabiliriz. Shift, çift tırnak tuşlarına tekrar basarak ana ekranımıza geri dönelim. Sekanstaki değişiklikleri izleyelim. Bu çalışma alanı görüntüsündeyken zaman çizgisindeki klibi tekrar uzatalım. Uzatma esnasında hem klip altında hem program penceresinde eklenen ya da çıkarılan saniyeler görülebilir. Ek olarak hangi klibi uzatıyor ya da kısaltıyorsak program ekranında klip görüntüsü izlenebilir. Klibi uzatmaya devam edelim. Uzatma esnasında önüne başka bir klip gelirse işlem bu klibin başladığı yere kadar sürdürülebilir. Önündeki klibi kesmeye ya da ittirmeye izin vermez. Başka bir klibi daha sondan uzatmaya çalışalım. Belli bir süre sonra uzatma işlemi kesilecektir. Çünkü uzatılan klibin toplam süresine ulaşılmıştır. Daha uzatılacak herhangi bir görüntü olmadığı için bu kısımda kesilmiştir. Klibi tekrarlama gibi bir özellik sunulmamaktadır.